Hadi bir daha görüşmemek üzere, size Allah'a ısmarladık. Hop! <laughs> Ulan ne keyifli bir işmiş bu. Erdoğan sarayda mojito yiyeceğine böyle şeylere neden kalkışmamış aklım almıyor. Neyse hadi Zafer Turizm yolcuları kalmasın. Rotersız yolculuk için bizi tercih edin. Bu güvenli mi? İyi yolculuklar. bin dokuz yüz altmış. Demokrat Parti'nin günden güne dikta yönetimine sivrilmesi ve Adnan Menderes'in sayısız anayasa ihlalleriyle toplumu felakete sürüklemesi bir grup subayı rahatsız etmişti. Böylece gece ansızın ordu hükümeti devirdi ve ortaklarını birer birer tutukladı. Tamam, artık iktidar ordunun ellerindeydi ve baskıcı Menderes rejimi ortadan kaldırılmıştı. Bu andan itibaren darbeyi gerçekleştiren askerlerden Tümgeneral Cemal Madanoğlu, tamam ihtilalimizi yaptık, demokrasiyi kurtardık, şimdi yönetimi sivil iradeye bırakıp kışlaya çekilelim deyince Albay Alparslan Türkeş, hayır yönetimi sivil iradeye bırakmak İnönü'ye bırakmaktır. Ordu yönetimde kalıp ülkeyi yönetmelidir diye karşılık verince Cemal Madanoğlu cinnet geçirdi ve onu vurmak istedi. Böylece darbeden sonra kurulan Milli Birlik Komitesi askerleri yönetimde kalmak isteyenler ve istemeyenler arasında ikiye bölündü. Beraber yemin ederek ihtilale kalkışan dostlar artık düşmandı. Madanoğlu gücü ele alınca yönetimde kalmak isteyen Türkeş ve diğer on üç subayı ayrı ayrı on dört ülkeye sürgüne yolladı. Grubun lideri olan Türkeş Hindistan'a, videonun ana konusu olan Muzaffer Özdağ da Japonya'ya sürgün edildi. Yüzbaşı Muzaffer'in sürgünde bir oğlu oldu ve bütün bu sıkıntılara rağmen oğluna Ümit adını koydu ve böylece Ümit Özdağ hikayesi başlamış oldu. on dörtler olarak bilinen grup sürgün hayatını yaşarken siyasi planlarını da yapmaktan geri durmadılar ve birkaç yıl sonra Türkiye'ye döndüklerinde çoğu Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne katılarak siyasete atıldı. Daha sonra Alparslan Türkeş parti lideri oldu ve partinin ismini değiştirerek Milliyetçi Hareket Partisi'ni spamladı. İşte bu dönemlerde Baba Özdağ siyasetten ele tek çekse de siyasi bir ortamda büyüyen ve sağ sol kavgalarının muazzam ölçüde yüksek olduğu bu zamanlarda liseli Ümit milliyetçilik ateşiyle yanıp kavruluyordu. Oğlum neden solcuların sınıfını bastınız? Kürşat ve Kırkçerisini bilir misiniz hocam? Oğlum ben tarih öğretmeniyim. O zaman kafa ütülemeyi kes ihtiyar. Biz azınlık olarak bu okulda mücadele veriyoruz Moskova'nın komünist uşaklarına karşı. Ümit saçmalamayı kes. Burası okul. Millet meclisi değil. Hem solcularla derdiniz nedir? Bence gayet mantıklı konuşuyorlar. Yani düşünsene, kapitalizm yüzünden maaşım oldukça düşük. Bu bence de pek a- Sonra bir baktım devrim döndü. Dellendim anasını satayım. Ulan aldım elime bir metrelik sopayı, daldım komünistlerin sınıfına. Baktım karşımda on. Yok yok on beş. yirmi, otuz kişi vardı. Hep birazdan yaşasın devrim demezler mi? Allah! Giriştim aralarına, ver Allah ver, ver Allah ver. Bir ona bir ona, bir ona bir ona. Derken baktım yalvarıyorlar. Ulan yaradanı yaradandan ötürü severiz dedim. Bıraktım kum çuvalı gibi sınıfın köşesine. <laughs> Harika bir oğlum var Muzaffer. Onunla gurur duyuyor olman lazım. E sonra ne oldu? Sonra baktım hoca. Yok göçebe misin? Yok ne bu hal? Ulan vatanı sevdik be. Aşufteyi değil ki ölene kadar dert çekelim dedim. Ve onun da ağzının payını verdim. En son Lenin mezarında ters dönmüş, onu duydum.
<laughs> Yine yaptı. Yine yaptı. Bu arada okuldan atıldım baba, haberin olsun. Ümit Özdağ gençlik yıllarında sağ sol kavgalarına karışmış, yerinde durmayan fırlamanın tekiydi. Daha sonra Avrupa'ya okumaya giderek eğitimini burada tamamladı. Eğitimden sonra Türkiye'ye geldi ve araştırmalar yaparak çalışmalarına devam etti. iki bin beş yılında M H P'ye katılarak aktif siyaset hayatına atılmıştır. Partide o kadar parlaktı ki sadece bir yıl sonra gerçekleşecek genel başkanlık seçimine katılmak istedi. Bunu Devlet Bahçeli'ye bildirince Bahçeli, "Aa senin haberin yok mu? Neyden? Kovuldun" diyerek Ümit Özdağ partiden ihraç etti. Yaklaşık dört yıl bağımsız takılan Ümit Özdağ mahkeme kararıyla tekrar M H P'ye katıldı. iki bin on altı yılından sonra Bahçeli'de omurga eksikliği meydana geldi ve sarayla birlikte işbirliği yaparak ittifak oluşturdular. Fakat bu M H P tabanının neredeyse yarısı tarafından sert tepkiyle karşılandı. Zira M H P ezelden beridir AK Parti iktidarına karşı en sert muhalefeti yürütüyordu. Bahçeli'nin bu bumerang misali hareketi parti içi muhalefete sebep oldu. Böylece Meral Akşener ve Ümit Özdağ dahil birçok M H P'li partiden ihraç ya da istifa ederek İYİ Parti'yi kurdular. Fakat bu sefer de İYİ Parti'nin içinde muhalefet oldu ve Sayın Meral Akşener, biz bağımsız bir parti olarak hareket edeceğimizi düşünüyordum. Ama görünen o ki C H P'nin ortağı olmuşuz. Senin haddine midir beni eleştirmek? Ya senin güttüğün siyasetçi kadar benim yediğim solcu var. Neyin tribindesin? Bu andan itibaren Ümit Özdağ için İYİ Parti defteri de kapanmış oldu. Özdağ ve ekibi bu süreçten sonra kapsamlı bir plan programla yeni parti kurmak için hazırlıklarına başladı. Bir müddet sonra her şey hazırdı ve Zafer Partisi küllerinden doğmuştu. Partinin ana fikirleri Atatürkçülük ve Türk milliyetçiliğinden oluşuyordu. Bütün bunlar olurken Türkiye gün geçtikçe karanlığa gömülerek büyük krizlerin girdabına kapılıyordu. Mülteci sorununun oluşturduğu kültürel çatışma ve ekonomik sorunlar Türk halkının acı çekmesine sebep olurken muhalefet bu sorunları dile getireceğine entegrasyon diye saçmalayıp duruyordu. Zafer Partisi'nin piyasaya çıkışına kadar hiçbir parti sığınmacı meselesini partinin ana programı haline getirmemişti. Şimdi sözde muhalefet yapan ve kalp damarlarının içi tereyağı ile dolu olan bazı geri kafalı siyasetçiler ise A K P'nin iki bin on dokuzda mültecilerden dolayı radikal oy kaybetmesinin analizini ne yazık ki hala yapamamıştır. Yani Türk milleti bugün mülteci krizini çözecek bir parti arıyor. En çok istedikleri şey budur. Ama akılsız muhalefet ne diyor? Entegrasyon. Onların bu başarısızlığı Ümit Özdağ'a harika bir fırsat vererek başarısı olacaktı. İşte bu andan itibaren Zafer Partisi'nin tek konuştuğu şey mülteciler olmuştu. Onları evlerine göndereceğiz. Bunu gerekirse zorla yapacağız tarzındaki söylemleri Türk halkının neredeyse tamamında heyecan yarattı. İnsanlar uzun süren bu misafirlikten sıkılmışlardı ve din kardeşimiz tarzındaki saçma salak söylemlerden bıkmışlardı. Ümit Özdağ toplumun nabzını ve isteklerini harika bir şekilde ölçmüştü. Şimdi sırada sözde gazeteci olan yalamaların mülteci güzellemeleriyle uğraşmak zorundaydı ama telaşlanmasına gerek yoktu. Zira toplumun büyük bölümü mültecileri ne olursa olsun istemiyordu. Ekranlara çıkan Ümit Özdağ bütün sığınmacıların hepsini üç yüz altmış beş günde göndereceğini söyleyerek akılları karıştırdı. Zira bu vaat klasik siyasetçi vaadi gibi pek gerçekçi gelmiyordu kulaklara. En azından bir sene içerisinde on milyon mültecinin gönderilmesi çok realist bir olay değildi. Bunun için mancınık hava yollarını kullansa dahi başarılı olma olasılığı oldukça düşüktür. Bunu nasıl başaracaktı? Ya da başarısız olursa kayıtsız şartsız istifa edecek miydi? E Yusuf Kayaalp Medya'nın sahibi entelektüel muhabir General Amiral Yusuf Kayaalp boşuna mı Ümit Özdağ ile bu konuda röportaj yaptı? Sorularımızı cevaplasın.
Mesela son bir tanesi gizlendi gardırobun içerisinde, ben gitmedim. Demek ki tamamı gitmedi.
O, o da olmaz işte. <laughs> Onu da yakaladık mı istifa edeceksiniz.
<laughs> Evet, şimdi üç yüz altmış beş gün içerisinde sayıları on milyonu aştığını tahmin ettiğimiz sığınmacı ve kaçağı yollamayı başaracağımızı düşünüyorum. yirmi yedi bin kişinin günde e, başlangıç aşamasında yollanmasının planlarını yapıyoruz. Ve e, diyelim ki üç yüz altmış beş günün sonunda Türkiye'de e, küçük bir miktar Afgan, Suriyeli veya Pakistanlı kaldı. Hayır, bunun için istifa etmem. On, on, onları da yollarım.
Ümit Özdağ günde otuz bine yakın mülteci yollayacağız diyerek kafalarda yeni yeni soru işaretleri oluşturmuştu. Zira mültecilerin büyük bölümü suça meyilli, bağnaz ve geri kafalıydı. Onları zorla göndermek ister istemez iki tarafında bazılarının canıyla sonuçlanabilirdi. Hatta bununla ilgili insanlar bin dokuz yüz on beş yılındaki Ermeni tehcirinde yaşanan olaylar gibi sorunlarla Türkiye soykırımla suçlanabilir tarzında Ümit Özdağ'ın yanlış politika izlediğini vurgulamıştı. Şirketimizin muhabiri Yusuf Kayaalp bunu da sizin için sordu.
Şimdi bunu söyleyenler çok salak ya. Çok salak ya.
Ben salağım olsun.
Yok ya yani hayır, sen soru olarak soruyorsun.
<laughs>
Bunu suçlama olarak yapanlar var. Onlar kıyaslanacak şeyler değil. İki, Ermeni tehciri doğru bir siyaset. Eğer Ermeni tehciri yapılmasaydı Türk İstiklal Harbi mümkün olmazdı. Nedir Ermeni tehciri? Doğu cephesinde Türk ordusunu arkadan basan Ermeni çetelerine destek veren Osmanlı vatandaşı Ermenilerin imparatorluğun bir bölgesinden alınıp bir başka bölgesine yerleştirilmesi. Buna kimse itiraz edemez. Ha, bu sırada işte belirli Ermeniler ölmüş, doğru ölmüş. Türklerin, ölen Türklerin sayısı daha fazla. Bunu tartışmıyorum. Oysa o bir savaş döneminde. Oysa bizim Anadolu Kalesi projesiyle yapacağımız çok daha farklı parametrelere dayanıyor. Biz Beşar Esad rejimiyle görüşeceğiz. Bu arada Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nü kapatacağız. İşi Emniyet Genel Müdürlüğü'ne vereceğiz. Jandarma da ona destek olacak. Özel birimler oluşturacağız polis ve jandarmadan. Amacı şeyi bu olan, görevi bu olan ve Fars şeyler için tabii Afganlar için ayrı bir prosedür uygulanacak. Suriyeliler için ayrı bir prosedür uygulanacak. Böylece artık hastanede yardım etmeyeceğiz. Yani hastaneye bedava gitmeyeceksiniz. İlaçlarınızı bedava almayacaksınız. Bunları durduruyoruz. Parasını verin yapın. Artık sosyal yardım almıyorsunuz. Elektrik, doğalgaz yardımı almıyorsunuz. Sen alıyor musun?
Almıyorum. Ben vergi ödüyorum ekstra.
Onlar var. Vergi, vergi, vergi demek ki. E bunlar olduğu zaman zaten Türkiye'de hayat bugün olduğu gibi bedava alışveriş yapılan bir süpermarket olmaktan çıkacak.
O o sanırım mülteci sevdasıyla yanıp tutuşan Nagihan başta olmak üzere diğer gazeteciler Ümit Özdağ'ın bu sert tavırları karşısında heyecandan saray mürekkepli kalemlerini kırmışlardır. Madem o kadar çok seviyorsunuz alın birkaç tane Afgan evinize, size Taliban yönetiminin inceliklerini öğretsinler, sizden de kurtulalım. Kusura bakmayın, Yusuf Kayaalp şirketinin seslendirmeni olarak video metninden saptım, pardon. Ümit Özdağ'ın bu sert tavırları senelerdir göçmenlerin Orta Doğu zihniyetiyle uğraşan Türk milletinin yarasına merhem olmuştu. Ama ve lakin Ümit Özdağ'ın gün geçtikçe artan sert ve saldırgan politikası kararsız olan seçmeni işkillendirmişti. Söylediği on şeyin on biri yalan olan Süleyman Soylu'yla arasındaki diyalog partisi ve onun adına büyük bir dönüm noktasıydı. Ümit Özdağ Kurtlar Vadisi'ndeki kumarhane baskını gibi Süleyman Soylu'nun mekanını basmış, onu kafes dövüşüne davet etmişti. Ama Süleyman Soylu o gün orada yoktu. Sonra karşılaştılar mı bilmiyoruz elbette.
<laughs> <laughs>
Gelmeden önce sormuştun ya bana. <laughs>
Görseydim sizi de görürdünüz. <laughs>
Bazı yazar çizer tayfa Ümit Özdağ'ın faşist bir ırkçı olduğunu dahi vurgulayarak onu Almanya diktatörü Adolf Hitler'e benzetmiştir. Bu benzetme Adolf Hitler dahil olmak üzere birçok diktatörü mezarında ters döndürmüştü. Onun agresif konuşmaları insanları demokrasi açısından oldukça endişelendiriyordu. Bununla ilgili Ümit Özdağ tayfası birader Türkiye'de siyaset sert yapılır şeklinde cevaplar vermiştir. Özdağ'ın bu sert politikasından muhalefet de nasibini alıyordu. Bununla ilgili ise seçmenler Ümit Özdağ'ın muhalefetin oylarını bölmekle suçlamışlardı. Fakat Zafer kitlesi salak salak konuşmayın be diyerek bu tarz yorumları radarına alıp hepsini analarından doğduklarına pişman ediyorlardı. Görünen o ki Zafer Partisi'nin kitlesi de korkulan fanatiklerden oluşuyordu. Bununla ilgili şunu söylemek istiyoruz. Partilerin politikasına göre hareket etmeyin. Bırakın partiler size göre hareket etsinler. Bütün bunların dışında Ümit Özdağ ülkenin bugün mültecilerle istila edilmesinden, yargının tekele girmesine kadar ki bütün sorunların suçlusunun Erdoğan olduğunu söylüyor. Erdoğan'ın siyasal İslam siyasetiyle güç kazanmasıyla ilgili ise Ümit Özdağ şöyle demiştir.
Ben İslam'a en büyük zararı son bin senede Anadolu'da Haçlıların değil Recep Tayyip Erdoğan'ın verdiğini düşünüyorum. Anadolu'da İslam dini bu kadar zayıf olmamış. Dindar din e, nesiller yetiştireceğiz diye yola çıktılar. Milletin dini inancını zayıflattılar. Şimdi Ankara Müftülüğü okullarda e, şey vereceğiz demiş, konferanslar vereceğiz demiş. Ben çağırdım, aman dedim ya, milletin diniyle imanıyla oynamayın. Evet, ben A K P'nin sözde dindarlık politikasından çok rahatsızım. Çünkü dine zarar veren bu politika ve Türk milletinin temel karakterlerinden bir tanesi de İslam'dır dini anlamda. Müslüman olmayan Türk boyları da vardır. Onlar da bizim öz kardeşlerimizdir. Bunu da tartışmıyorum. Ee, Türk milletinin ayrılmaz parçası olarak onları da görüyoruz. Ama sağlıklı, istismar edilmeyen ve Hoca Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş Veli, İmam Maturidi geleneğinde e, din anlayışının Anadolu'da varlığını sürdürmesinin doğru olduğunu inanıyoruz. Erdoğan'ın yirmi senede yapmış olduğu tahribata e, tepki vererek İslam'la kavga etmenin de anlamlı olduğunu düşünmüyoruz. Erdoğan İslam'ı temsil etmiyor.
Ümit Özdağ sarı muhalefet olarak adlandırdığı C H P ve İYİ Parti'nin de Erdoğan kadar suçlu olduğunu vurgulamıştır. Sert eleştirileriyle Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener'i Şamaroğlan'ına çeviren Ümit Özdağ sıra Devlet Bahçeli'ye gelince işte aynen bu hale bürünüyordu. Bunu kendisine sorduğumuz zaman istediğimiz cevabı vermese de M H P'nin de suçlu olduğunu kabul etmiştir.
Siz bir sert politikanız var ama Devlet Bahçeli'ye karşı biraz yumuşak davranıyorsunuz. O da ağır eleştirileri hak etmiyor mu? Bununla ilgili bir açıklama yaptınız. Dediniz ki bizim seçim politikamız ama Zafer Partisi iktidarı oynamak isteyen Zafer Partisi yüzde yedilik M H P'ye göre mi siyaset yapıyor?
Evet.
Bunu açıkçası merak ediyoruz.
Yok. Şimdi bakın, ben bu konuda partinin stratejisini belirliyorum. Bu konuda da kimseye hesap vermek zorunda değilim. Başarılı bir strateji mi? Evet, başarılı bir strateji. Ee, gelişti mi Zafer Partisi? Gelişti. Türk siyasetinin yön verici gücü oldu mu? Oldu. Bir siyasi partiye seçmen sizce kimi nasıl eleştirdiği için mi oy vermeli? Yoksa Türkiye için yapacaklarından dolayı mı oy vermeli? Ben Türkiye için yapacağı şeylerden dolayı oy vermeli.
Tabii ki.
Yani bazıları Erdoğan'ı nasıl eleştirdiğimiz, Kılıçdaroğlu'nu nasıl eleştirdiğimiz, Akşener'i nasıl eleştirdiğimiz veya Bahçeli'yi nasıl eleştirdiğimiz üzerinden bize oy vereceklerse hiç oy vermesinler.
Tabii buyurun.
Milliyetçi Hareket Partisi'nde iki defa genel başkan adayı oldum. Her ikisinde de Bahçeli'yi en ağır şekilde politik anlamda, ideolojik anlamda eleştirdim. Bu partiden iki defa ihraç edildi. Kitaplar yazdım. Yüzlerce makale yazdım. Bu yüzlerce makalenin tamamında ve bu kitaplarda Devlet Bahçeli'nin Türk milliyetçiliği ile ilgili uygulamalarının yanlış olduğunu ifade ettim. Özetle dediğim gibi Bahçeli'yi ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin Bahçeli dönemi politikalarını Ümit Özdağ kadar eleştirmiş bir insan yok. Bugün ise e, Zafer Partisi'nin politik stratejisi neyi gerektiriyorsa ve ne zaman yapılması gerektiriyorsa onu yapıyoruz ve öyle yapmaya da devam edeceğiz. Yani e, Ahmet şöyle söyledi, Mehmet şöyle söyledi, e, bunun üzerinden kendi siyasetimizi belirlemeyeceğiz.
Yani o zaman M H P'de bir kabahati var yani o zaman.
E tabi bu sürecin ortağıdır yani.
İktidarla
iki bin on altı sonrası Cumhurbaşkanlığı sürecinin başından sonuna ortağıdır ve son dört senede olan bütün olumsuzlukların paydaşıdır.
hesabını verecekler o zaman.
E tabii ki.
Peki sizce Ümit Özdağ bir gün tatil yapmak için evinden dışarı çıkmış, yüzmeye gittiği zaman denizde Meral Akşener'in ve Devlet Bahçeli'nin boğulduğunu görürse ilk hangisini kurtarırdı?
Devlet Bahçeli ile Meral Akşener boğuluyor olsaydı ilk önce hangisini kurtarırdınız?
<laughs> Yüzme bilmiyorum. <laughs>
Ümit Özdağ ve Zafer Partisi geçtiğimiz bir yıl içerisinde popülerliklerine popülerlik katarak siyasi yaşamına devam ediyor. Sosyal medyada oldukça güçlü olsa da hala taşrada istediğini alamayan Ümit Özdağ mültecilerin yoğun olduğu bölgeleri ziyaret ederek bu durumu da çözmeye çalışıyor. Partinin oy oranı ise yüzde üç ila beş arasında. Fakat Ümit Özdağ parti oylarının an itibariyle yüzde sekiz ila dokuz olduğunu iddia etmişti. iki bin yirmi üç yılındaki seçimlerde eğer Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa işte Zafer Partisi'nin ikinci dönüm noktası burada olacaktır. Ama Türkiye siyaseti bu dostlarım. Bir hafta içerisinde sonuçları değiştirebilecek bir argüman ortaya çıkabilir. O yüzden bununla ilgili konuşmasak daha iyi olur. Seçime giden süreçte göz boyamalar her partide olacaktır elbette. Ama yüce Türk milleti olarak yeni Erdoğanlara izin vermemek için şimdiden eleştirel bir kültüre sahip olmamız gerekiyor. Siyasiler bizim liderimiz değil, maaşlı elemanlarımızdır. Patron olduğunuzu hatırlayın ve mobbing yaparak doymayan bir kapitaliste dönüşün.